Hangi alkol unutturur kaybolup da gittiğini? Unuttun mu beni uçuruma ittiğini? Bittiğini gördük de peki ya benim bittiğimi? Kim gördü, kim duydu ağlayarak gittiğimi?
Ey maşallah, bu canavara tarla mı dayanır ki?
Yalnız tarla mı damat, koy arkasına vagonu, köyden köye adam taşı.
Sevgi biraz yürek ister ay balım. Varsa yürek sevgi göster ay balım. Sen sevmeyi başarmadın, yüreğimi koparmadın. Yine ben oldum kalan.
Hı, memleketin abisi de geldi.
Şu meydanı açın bakayım. Bana bırak. Hadi bak.
It's running and playing a fundamental. I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Murder, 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 murder. I'm a killer, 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 bang, bang, bang.
Sigara gibi olacaksın bu hayatta. Üstünde öldürür yazacak ama vazgeçilmez olacaksın.
Bir yanım git diyor, bir yanım kal, bir yanım.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha?
Daha iyisini yapmıyoruz. Zaten en iyisiyiz.
Gören gözler kamaşır, erkek adama MF yakışır.
Yaktılar yüreğimden, vurdular.
Ya ben anlamıyorum. Mutluluk zaman alıyor. Zaman da sevdiklerimizi. Nasıl bir düzen bu?
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma rest.
Yarayı sarmadı yar dediklerimiz, özlediklerimiz, öldü hislerimiz bizi.
Seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar.
Ne soracaklar dayı?
Ne soracaklar yeğen? Bir tarafta melek, bir tarafta şeytan.
Gitti zaman beni sevme, kalırsan onsuz. Gönlün yaralarına beni inadın etme bu derde. Bulan sen de görse.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك. والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك، صرت بدم.
Yakışmıyor eski mahallelere yeni nesil çocuklar. İlla piyasaya biz mi çıkalım?
Ortalık karışacaksa da bu yüzden karışsın.
Sigara gibi olacaksın bu hayatta. Üstünde öldürür yazacak ama vazgeçilmez olacaksın.
Bir yanım git diyor, bir yanım kal, bir yanım. Karlı dağlar kara bulut içinde, yaylası hüzünlü yöresi.
Bir hoş sevdalı yolcular umut içinde.
Büyük aşklar asla bitmezmiş, bitmezmiş, bitmezmiş. Bunu kim demişse yalan söylemiş, söylemiş.
Aşk her dilde değil midir? Dilemin.
Ay dilimin.
İstanbul'da yokmuş. Ankara'da olabilir mi?
Olur.
Adana'da?
Karıştırma ya. Bu memlekette yok, bu memlekette.
Ha, Almanya'da olabilir mi?
Korona bitince ilk ne yapacaksın?
Biz yine tarla süreceğiz. Çiftçilik bunu gerektirir. Bütün emekçi kardeşlerimize selam olsun.
Yeah, that notice me, got senpai feeling ultra instinct, Nico so cool, white boy dream 02 hips, do not lie, co high, move that body, it's a vibe, my guy, shake the ass, keep it jiggling and rock them hips, make a wife with a mix with a vibe so crisp, feeling itchy for a minute, shit, my mind just simped, fuck, but I like that shit.
Gittiği zaman beni sevme, kalırsan onsuz, gönül yaralarına beni inadın etme bu derde, bulan sen de görse.
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı, koca otobüsünün arkası. Kimin yarasına nasret dalı, yanın bahçe değil kasvet kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır, kurt kapanı balım.
Aç bakalım kapıyı Veysel Efendi. Bartoli, Saadettin abiniz sahalara geri dönüyor.
Hayırdır Cumali? Söyle bakalım ne oldu?
Ne olsun emmi, şov yaptık şov. Sebep? Çünkü hala bizi dünkü çocuk zannediyorlar ya.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma rest.
Sevgi biraz yürek ister ay balım. Varsa yürek sevgi göster ay balım. Sen sevmeyi başarmadın, yüreğimi koparmadın. Yine ben oldum kana.
Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir kardeş selamında seni arama.